Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını OMAY MEDYA YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
OMAY MEDYA kanalından herkese hayırlı mutlu akşamlar dileriz. Bugün Sakarya Hüseyin Çeloğlu 1. hafta 15'te başlayan mücadele Serdivan Spor 1, Tank Spor 3, diğer mücadele Kaynarca Spor 1, Pamukova Spor 1 müsabakası son buldu sevgili izleyiciler. 1 nolu sahada Kazımpaşabirlikspor, Arifiye Kalaycıspor, 2 nolu sahada Asakya Spor, Karasu Azize Spor mücadeleleri oynanıyor. Birazdan başlayacak bu mücadele. Ligde Arifiye Kalaycıspor lider olarak bitirmişti sevgili izleyiciler. Kazımpaşa Birlik Spor'da da iki ilçenin güzide takımları bu mücadeleyi birazdan oynayacak sevgili izleyiciler. Sakarya Süper Amatör Lig Playoff'ta birinci hafta müsabakası birazdan başlayacak. Bu mücadeleyi OMAY MEDYA YouTube ve Facebook Muzaffer Omay profillerinde canlı yayınla sizlerleyiz sevgili izleyiciler. Kontroller alındı. Özcan Kılıçkesen ilk yarıyı başlatan düdüğünü çalıyor. Her iki takıma başarılar dileriz OMAY MEDYA olarak o bölgede. Şimdi aldı topu Harun. Harun sol tarafa doğru müthiş pas sevgili izleyiciler. Hızlı geliyor Kalaycı Spor. İçeri doğru kaleye. Kaleci aldı. Rahatlıkla çalışıyor Arifiye Kalaycıspor. Hızlı çıkmaya çalışıyor. Şimdi sağ tarafa doğru bir top sevgili izleyiciler. Sağ taraftan yürüyor. Şimdi ortaya doğru bir top kaleye doğru şut dışarıda. Dışarıda kaçtı. Ancak offside bayrağı da kalkıyor o bölgede. Özgür Çelik topun başında düdük çaldı. Özgür. Özgür direkt kaleye doğru. Orada müdahale dışarı çıkıyor. Necati geliyor. İçeri doğru. Kimse değmedi. Kimse de dokunamadı o bölgede sevgili Özgür Çelik topun başında. Berat Akçay arkadaşlarını uyardı barajı. Evet, düdük çaldı. Özgür. Özgür geliyor. Özgür direkt kaleye doğru. Kaleci. Kaleci Berat Akçay. Sağ tarafa doğru bir pas sevgili izleyiciler. Müthiş pas Offside yok. Kaleci karşı karşıya kaldı. Sevgili izleyiciler, hayır diyor. İzleyiciler. Topun başında Soner. Soner ceza sahasına doğru bir orta. Müdahale. Offside bayrağı da kalktı orada. Evet, kısa düştü top. Oğuz aradan pas kaleye doğru şut dışarıda. Dışarıda sevgili izleyiciler, kaçtı pozisyon. Harun. Fatih. Sağ tarafa doğru gördü Kerim. Sıyrıldı Kerem gidiyor. Kerem. Kerem. Top hala Kerem'de. Kerem bir çalım denemesi sevgili izleyiciler. Sağ tarafta. Kerem sıyrıldı. İçeri doğru çevirdi ancak orada müdahale yerde kaldı. Penaltı kararı. Penaltı kararı çıkıyor sevgili izleyiciler. Penaltı dedi mücadelenin hakemi. Penaltı kararı. Arifiye Kalaycıspor kazanıyor. İşte pozisyon bu şekilde oluştu sevgili izleyiciler. Pozisyon ekrana geliyor. Kerim böyle geldi. Sağ taraftan sıyrıldı sevgili izleyiciler.
Aldı. Oğuz geliyor. Oğuz kaleye doğru gol! Gol, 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 gol. Oğuz Şenoğlu atıyor sevgili izleyiciler. 1-0 öne geçiyor. Evet, Umut Şenoğlu atıyor golü. Oğuz Şenoğlu 1-0 öne geçiyor takımı. 1-0 öne geçiyor sevgili izleyiciler. Arifiye Kalaycıspor. Evet Oğuz Şenoğlu. Evet. Mücadelenin ilk yarısı bitti. Evet, ikinci yarı başladı sevgili futbol severler. Var. Soner Dursun. Soner içeri bir orta denemesi. Müdahale, kafayla müdahale. Top dışarı çıkıyor. Top dışarı çıkıyor sevgili futbol severler. Kafayla bir müdahale sağ tarafa doğru sevgiliciler. Sağ taraftan kaleye doğru şut. Dışarı çıkıyor o bölgede. Oğuz Şenoğlu sevgili izleyiciler. Hızlı sürüyor topu. Kısa düştü top. Şimdi sağ taraftan Görkem geliyor. Görkem içeri bir orta denemesi. Evet, önünden geçti top. Özgür serbest vuruş kullanacak Kazımpaşa Birlik Spor'da hemen kullanılıyor. Kafayla bir müdahaleye geldi. Uzaktan kaleye. Kaleci topu dışarı gönderiyor. Evet, Arifiye Kalaycıspor geliyor. İçeri doğru. Orada müdahale. Top havalandı. Kaleci topu dışarı gönderiyor. Evet, Burak atladı. Şimdi kaleye doğru şut. Gol, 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 gol. Ne yaptın öyle? Ne yaptın öyle? Ne yaptın? Müthiş gol geldi. Müthiş. Evet, pozisyon ekranı geliyor sevgililer. Necati böyle geldi. Böyle vurdu. Gol sevgili izleyiciler. Necati. İçeri doğru bir orta.
Orada müdahale. Evet ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor sevgili izleyiciler. Bir nolu sahada Kazımpaşabirlikspor 0, Arifiye Kalaycıspor 2 maç sonucu. Hatırlamayın anlatımıyla izlediğiniz hatamız olduysa affola. Başka bir mücadelede görüşmek üzere. Evet, taraftarına geldi Arifiye Kalaycıspor.